Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Roblox'ta Theme Park Tycoon iki oynayacağız. Peki Roblox'ta Theme Park Tycoon ikide ne yapacağız? Bildiğiniz gibi şunun yanında ağaçlar var, buraya bakmayın. <laughs> Birazdan sürpriz gibi bir şey göreceksiniz. Ben Tema Park'ımı biraz yeniledim. Tamamen silmedim ama yeniledim. Birazcık bazı şeyleri yeniledim. Ee, insan sayımının artmasını bekliyorum. Fakat hiç artmıyor. Ee, birisi bak mesela ben birisinden baktım, full ağaç yapmış ve yüz altmış kişi var şu anda. Ee, onun gibi yapmaya çalışıyorum, yenilemeye çalışıyorum. Sizinle beraber de yapmak istedim. Ee, normalde bu size sürpriz olacaktı fakat size de göstermek istedim. Bakın buralara ışıklar ekledim. Böyle. Karşısı arkadaşlar. Şurada yüz kırk yedi kişi var. Şu, şu bölgede. Orada. Ee, daha çok yapacağımız bir sürü şey var. Mesela bir dakika. Üç yapalım. Evet. Ee, daha çok ağaç koyacağız. Çevreyi güzelleştireceğiz. Her yerde çöp var. Bu yerleri, çöpleri temizleyeceğiz. Ve yeraltı tünelleri oluşturacağız. Yeraltı tünellerinde trenler yapacağız. Çok güzel bir şey olacak. Buradan aşağı inilir mi? Şimdi buradan aşağı ineceğiz. Evet. Buradan aşağı doğruca inelim. Şöyle. Şöyle. Tamam, tamam. Hop hop hop. Aşağıya tren yapacağız. Çevreyi güzelleştirmek için böyle. Şimdi yer altına buraya tren yapmayacağız. Burayı bir açalım abi. Ee, şimdi buraya bir tane ışık gerekiyor. Çünkü buranın se- bunun sebebini birazdan göstereceğim. Buradan buraya basıyoruz. Bu link var yani. Işık yani. Bunu buraya bir tane koyun. Herhangi bir yere. Işık gitti. Çok karanlık. Ee, bu ışığı onun feci kasıyor ya. Ee, kasmıyor aslında da. Şey movie var ya arkada. Bir sürü şey açık arkada bilgisayarda, o yüzden. Şimdi şuna basıyoruz.
Bunun üstüne tıklıyoruz. Like tuşuna basıyoruz. Range'yi sekiz değil altmış yapıyoruz. Ve tek bırışıkla bakın, sadece tek bırışık kullandım ve böyle parardı bura. Buranın ışığını, rengini, böyle bak parlaklığını, göz, gücünü bakın böyle. Şimdi buradan bunun rengini ayarlayacağız. Rengi böyle biraz sarımsı olsun. İyi dursun biraz. Daha çok sarı var mı? Daha sarılı. Bak bu güzel. Bu güzel. Tamam. Işını kısmak lazım biraz. Biraz böyle elli iki. Kıs kıs kıs. Kıs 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 kıs. Heh, tamam. Çok güzel oldu. Bu yana doğru şimdi ilerleyeceğiz. Buraya güzel bir çevre yapmamız lazım ki insanlar gelsin, eğlensin burada. Bu yer altına da oyuncaklar koyacağız. Şimdi şöyle kazanım, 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 kazanım. İyice bir ilerleyelim. Umarım yürüme yolu falan çıkmaz benim için. Şuraya yemek yerleri koyalım bence. Şuraya. Bu. Popcorn. Hamburger. Bu olmamış. Bunu koyalım. Her şey yapmıyor, tamam. Bu, bu da olmuyor. Boyu yetişen var mı? Hayır. Yok galiba başka. Ay bunların hiçbiri buraya sığmıyor. Bu sığabilir. Tamam. Üstlerini kazacağım. Umarım şey çıkmaz. Çünkü biraz alçak yer değil bura. Üstü direkt çıkıyor galiba. Eh daha var. Burayı açalım. Buraya koyalım şimdi yemek yerlerimizi. Hot drinks. Bunu koyacağız. Ee, ice cream koyalım. Çok satıyor. Tamamdır. Şimdi buraya oyuncak koyalım bence. Böyle alçak olan. Alçak olan bir tane oyuncak koyalım. Mesela atlı karınca.
Ee, sığmıyor. T kup. Bu olmuyor, sığmıyor. Şurayı biraz kazalım. Orayı biraz kazalım. O zaman geçebiliyor olacağız galiba. Kaz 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 kaz. Üstten de bir tane keseceğiz. Bir tane daha. Tamamdır. Buraya oyuncağı koyacağız. Bir kere de üstte. Şuradan. Hop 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 hop. Umarım buraya sığar. Sığar ya. Şuraya. Oyuncağımızı alalım. Ne kadar ara var hala? Hmm, ne var ya? Sığdı. Tamam. Böyle. Onu nasıl yaparız? Bunu şöyle koyalım. Çıkışı da şuraya koyalım. Tamam. Şuraya parts. Tamam. <clears throat> Bunu yaptık. Buraya küçük çimenler falan, çiçekler falan koyarız. Burayı kazmayalım. Şey yapmayalım. Tamamdır. Buradan hemen şuraya. Hop oldu. Şuraya çimenlik, çiçekler. Bu tamam. Şuraya ışık lazım gibi. Sarmaşık da lazım buraya. Aynen sarmaşık. Şu sarmaşık arkadaşlar. Şöyle. Böyle koyalım. Bak çok güzel duruyor.
Tamam. Açalım burayı. Ee, dokuz dolar yapalım. Güzel. Şunu bir çalıştıralım, nasıl duruyor. Çalışmaya başladı. Gayet güzel. Buraya oturma yeri lazım. Şurayı bir oturma yeri yapalım. Set'tan table bir buraya olmuyor. Çünkü bir dakika. Şurayı kaldırıp buraya mı yapsak? Aynen. Buraya ağaç gerekmiyor. Şunları kaldıralım. Buraya koltuk ekleyebiliriz. Bakın şöyle. Sandalyeler, masalar. Tamam. Millet buraya gelemiyor çünkü yol yok. Hemen şurayı kazalım. Yukarıya doğru çıkmaya başlıyoruz. Böyle, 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 böyle. Çok güzel. Şimdi millet girebilecek buraya. Gayet güzel. Burası tamam. Neden hala kimse gelmiyor ya? Ba- bayağı güzel yaptık ha. Bu girişler falan gayet güzel. Şuraya gerek yok. Şuraya yürüme yolu yap yürüme yolu yapalım. Buraya da ağaç değil de yol yapalım gene. Buraya yol yapabiliyor muyuz? Peki bir dakika. Buraya da yeme yemek alanı yapalım. Şurayı kaz. Yemek alanı buraya olmaz. Olur mu? Ya. Heh. Bu alçaklardan oluyor. Tamam. Partlardan siyasa koltuklara. Bu yüksek mi? Olur.
Şöyle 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 şöyle. Arkadaşlar burada kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Şöyle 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 şöyle. Bu yana da devam edelim. Bu yana bu sefer şu tarz koyalım. Güzel. Yağmur da oraya geçerler. Yağmur yokken buraya. Tamam. Çok fazla oturma yeri koyduk. Birazcık yemek alanı koyalım. Uy. Oğlum bak çarpacak insanlar ha burada oturanlara. Tamam burası tamam. Şimdi daha ağaç çalışması yapacağız şimdi. Ağaç çalışmasına devam. Ağaçlar, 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 ağaçlar. Bu arada bu videoya e, yirmi like'a da yirmi on beş olsun. on beş like gelirse e, beş yüz kere ağaç diyeceğim. O videoda yirmi like gelirse bine çıkartacağım. Hemen. Bu videoya on like gelirse üç yüz, beş like gelirse yüze kadar ağaç diyeceğim. beş, beş like gelirse de elliye kadar. Böyle. Böyle yapacağız. Şöyle. Buraya ağaç dikebiliyor muyum? Koy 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 koy. Görün. Görmek lazım buralara. Ne düştüm buraya. Ya bu, bu boşlukları kapatmamız lazım bizim. Oha. Oha oha oha. Hayda. Buraya da mı? Yok artık ya.
Metro durağında bir bekleyelim. Bir yere gideceğim ben. Orada bir ağ çalışması yapacağız. İki, iki durak sonrasına gideceğiz. Dursun. Bu arada metroyu hızlandırdım. Hızlandırma çalışmalarımız. Birazcık daha hızlandırdım ben. Ee, bazı yerlere yüz elliden e, iki yüz değil, yüz elli yetmiş beşe mi ne çıkardım bazı yerlere. Çalışma yaptık. Burada inmiyoruz. Bir sonrakinde. Yere kağıt atmışlar. Duraklara çöp kutusu lazım. Aa, yüz yedi kişiye düşmüşüz. O kadar çevre yaptık. Gelin. Şu çevrenin güzelliğine bakın. Neden istemiyorsunuz ki? Hoppa. Burası yüzde elli olması lazım. Çünkü burada hızlı gelirsek durakta ani fren yapıyoruz. Duralım. Tamam. Şimdi buraya yol lazım. Buraya da mı? Ha? La ha. Bir anda yürümekte kaldım. Şimdi burası boş. Hiç kullanılmıyor. Burayı yapalım. Birazdan videoyu bitiririm. İlk, ilk gösterimi bitiririm birazdan. Şimdi şurada e, burayı şöyle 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 burayı böyle yapalım. Burayı böyle, burayı böyle, burayı böyle. Şuralar ağaç olsun. Bu ağaç hakikaten çok güzel. Şurası. Tamam. Oraya ne yapmışlar? Öyle bir şey mi olur? iki metreye tren yapmışlar ya. Metro yapmışlar.
Neden millet gidiyor? Oğlum ne oldu şimdi? Ne oldu? Sevmedikleri bir şey mi oldu? Ne oldu ki? Arkadaşlar yoruma yazın ya. Ee, lütfen yorumlara yazın. Çünkü neden olduğunu bilmiyorum. Millet gidiyor. yüz kişiye düştük. Bu ne? Bu ne ya? Artması lazım bu sayının. Bu sayının artması lazım. yüz iki, yüz üç, yüz dört. Hadi yüz on, hadi yüz yirmi. Yakalamamız lazım. Bu ne ya? Saatlere göre de böyle olmuyor. Bir şey var, bir şey var. Sevmedikleri bir şey yaptık biz. Biz sevmedikleri bir şey yaptık. Bunlar doğa sevmiyor mu? Bunlar doğa sevmiyor mu? Delirtecekler beni. Doğa sevmiyorlar bunlar ya. Doğa sevmiyorlar. Ne güzel doğa. Ben ağaçları, çiçekleri, her yeri çok severim doğayı. Ee, hayvanları da severim. Kedimiz olduğundan belli zaten. Ee, şuraya max parlak. Oy. Burası böyle olmaz. iki, üç, iki buçuk, iki, iki, iki tamam. Hmm, şöyle. Bu ne? Siyah renk. Etrafa siyah renk saçıyor. Nasıl bir şey olsun? Yeşil. Yeşil yapalım. Yeşil için şöyle bir yeşil. Tamam. Gayet güzel. Akşam buralar çok güzel gözüküyor. Bunlar doğa sevmiyor abi. Gitmiyorsun abi. Neden gelmiyorsunuz ya? Fiyatları düşüreceğim. Fiyatları düşüreceğim. En iyi mantık o. En iyi mantık o. Arkadaşlar bu arada videoyu kapatıyorum. Daha sonra devam ederiz. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Görüşürüz.